Biraz burun dolgusundan bahsetmek istiyorum. Aslında ben cerrahi açıdan bahsedeceğim. Şimdi küçük burunlarda, hafif kemeri olan burunlarda veya burun ucunda bir miktar düşüklük olan durumlarda burun dolgusunun gerçekten çok işe yaradığını biliyoruz. Ancak cerrahi açıdan değerlendirilecek olursa, eğer biz ameliyat planını yapacaksak, bundan birkaç yıl sonra bile olabilir, bir yıl sonra, 2 yıl sonra, yakın dönemde bir ameliyat planımız varsa burun dolgusu yapıldığında ameliyat öncesinde bunu eritmemiz gerekiyor. Ve bazen burun dolgusu cilt altındaki dokularda fibrozis denilen yarı iyileşme dokuları vücudun cevabını etkileyerek ameliyatımızda bir miktar zorluklara yol açabiliyor. Eğer yakın vadede burun dolgusu planınız varsa bunu cerrahınızla konuşmanızı mutlaka öneriyorum. Peki burun dolgusunu nasıl yapıyoruz? Kemerin üst kısmına ve alt kısmına dolgular enjekte ederek, hyaluronik asit denilen dolguları enjekte ederek daha düz bir burun sırtı görünmesini sağlayabiliyoruz. Özellikle burun tabanına yaptığımız, içerideki burun içindeki ligamentlerin içine verdiğimiz dolgularla da burnun bir miktar kalkmasına yol açıyoruz. Burun dolguları cerrahi simüle etmese de geçici olarak iyi sonuçlar verebiliyor. Hyaluronik asitin ömrü, yani dolguların ömrü tüm yüzde olduğu gibi yaklaşık 12-18 ay kadar kalıcıdır. Özellikle kişiden kişiye değişiyor. Sigara içen hastalarda, işte solaryuma giren, güneşlenen hastalarda bu sürenin daha da kısaldığını görebiliyoruz. Bunu göz önünde bulundurarak, işte önünüzde bir cerrahi planlıyorsanız bunu göz önünde bulundurarak, oraya bir hacim verdiğimizi mutlaka bilerek burun dolgusu planınız varsa bunu doktorunuzla görüşüp yaptırabilirsiniz. Konuşmamızı istediğiniz konuları aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz ve kanalımıza abone olabilirsiniz.